Babanla alakalı bir gelişme var mı? Ne? Yardıma gelince varım, sonrasında yok muyum?
Olur mu ya? Sen hep varsın baksana. Hiç unutturmuyorsun kendini.
Lafı çevirme Kuzgun. Sen ne saklıyorsun benden?
Çok şey Dila. Çok şey. Hayırdır? Gerçekten evliymişiz gibi sakladığım şeyler üzerinden hesap mı soracağım bana yoksa? Ona bakarsan sen de 50 tane şey saklıyorsun. Öyle ya da böyle çıkıyor ortaya gerçi de. Şermin sağ olsun.
Saçmalama Kuzgun. İnanmıyorsun herhalde.
Neye?
Ya neyse işte.
O adamla ne işin var hakikaten senin sürekli? Ha? Ben öyle merak ettiğimden falan değil de. Ne bileyim yani bir resim çiziyoruz biz dışarıya, anladın mı? Böyle çok maddeden çok tırışık oluyor bu evlilik.
Sen beni kıskanıyor olabilir misin?
Ya Dila bir git. Bayılıyorsun her andan romantizm çıkarmaya. Sanki 50 tane şeyle uğraşmıyormuşuz gibi bir de senin taşı sıkıp duygu çıkarmanla uğraşıyoruz.
Sen beni kıskanıyorsun.
Ha kıskanıyorum ha. Köpek gibi kıskanıyorum, oldu mu? Çeki düzen ver o yüzden kendine. Hayret ya. Hacı Cihan.
Abi bu hapishane müdürünün yeğeni var ya. Düğün mekanını öğrendik. Boz Otel'de olacakmış düğün. Hapishane müdürü kesin orada bu akşam.
Boz Otel mi?
Ne varmış otelde?
Abi yenge mi o? Vallahi eğer gideceksen en lazım kişi kendisi. Ben de onu ikna etmen lazım diyecektim.
Ben kendim gelirim. Ne gerek var?
Abicim malum düğün bu. Eşli gidilmesi zaruri. Ha bu arada güvenlik üst seviyede. Silah milah aman diyeyim abi sakın. Çok önemli davetliler var. Özellikle de kız tarafı çok mühim.
Düğüne gidiyorsak acaba toplasam mı saçlarımı? Acaba nasıl giyinmek lazım oraya?
Sen nasıl anladın ya hemen?
Çakal yavrusu musun kızım sen? Gerçi biraz öyle tabii.
İnternet sağ olsun canım.
İyi tamam ama bak benim bu akşam orada biriyle görüşmem lazım. Öyle ayağıma falan dolanacaksan hiç gelme daha iyi.
Ben dolanmışım zaten sana. Ayağına mı bilmem. Bana daha çok boynuna gibi geliyor.
Hayır yani gelmem benim için de lazım. Yoksa zaten kalkışmazdım da.
Hı hı. Tamam tamam. Kimi görmeye gidiyorsun?
Ne yapacaksın herhangi biriyle boş ver.
Her şeyden soruyorum. Asla sıkıştıramayacağım bir yerde sıkıştırmaya çalışacaksın ya. Çok merak ediyorum, orada olmam lazım.
Dila sen şimdi komplo teorilerini bırak bu hafiyelik yapmayı da. Şeyi söyle.
Neyi?
Davetiyemiz yok nasıl yapacağız?
En klasik şey. Kız tarafını erkek tarafıyız, erkek tarafını kız tarafı izleyeceğiz. Ya davetiye neredeydi ya? Buralarda olacaktı. Ah, LCV yaptırmayı unutmuşuz. Kuzgun sana söylemiştim yaptır diye. Çok özür dileriz. Mesela.
Allah Allah. Bir de hazırlanmamız lazım. Ne giyeceğim ben?
Klasik. Siyah takım elbise, beyaz gömlek. Sana yakışıyor.
Bazen gerçekten evliymişiz gibi zannediyorum ha. Kur'an çarpsın.